Yani illa İsrail olduğu için, kutsal kitapta geçen bir halk olduğu için her yaptılanı, her yaptıklarını desteklemek zorunda değiliz ki bu bence çok çok önemli, bilinmesi gereken bir nokta. Özellikle Hristiyanlar açısından biz bu konuyu bu şekilde değerlendiriyoruz demek bence doğru olur. Yanlışa yanlış diyebilmeliyiz bizler Hristiyanlar olarak ve bunun önemini ben aslında bir Hristiyan olarak vurgulamak istiyorum ki sen de bunu söylüyorsun.
Maalesef bazı kiliselerimizde öyle bir algı var. Sanki bak kutsal kitapta İsrail geçiyor, Tanrı İsrail'i seviyor. Demek ki İsrail'i savunmalıyız, İsrail doğru olmalı, İsrail'i desteklemeliyiz. Neden? Çünkü kutsal kitapta İsrail var. Ama bu yanlış, indirgemeci, fazla basitleştirilmiş bir düşünce ve kutsal kitap öyle bir kavram savunmuyor. Ama maalesef bizim bazı kiliselerimizde öyle bir öngörü, öyle bir düşünce var. Sanki İsrail'i savunmak zorundayız. İsrail'i desteklemek zorundayız. Bence öyle hissetmemeliyiz. Öyle herhangi bir teolojik sebebimiz yoktur Siyonizmi savunabilmek için.
Senin de söylediğin gibi onların her yaptıklarını onaylamamız gerek ya da onaylamak zorundayız. Niye? Çünkü işte kutsal kitapta adı geçen, kutsal kitapta Tanrı'nın onlar aracılığıyla bir şeyler yaptığı bir halk diye. Çünkü böyle bir aslında şey yaptığımız zaman taassupçuluğa düşmüş oluruz. Bu ne demek? İşte körü körüne bağlanmak. Yanlış da yapsa, doğru da yapsa onun her dediğini kabul edip onun her dediğini onaylamak, desteklemek.
İsrail'de İsrail'in politikasını desteklemeyen insan çok ya da eleştiren ve bu demek değil ki İsrail'in her yaptığı yanlış. Bence şu anda İsrail yanlış yolda. Birçok konuda ırkçılığı savunuyor. Apartheid sistemi kuruyor. Arapları ikinci sınıf vatandaş yapmaya çalışıyor, yapmıştır ve bunu savunuyor ve bu yanlış ve karşı çıkmalı. Tanrı eski antlaşmada da sırf kendi seçtiği halk olduğu için haklı saymadı. Tanrı devamlı İsrail'i azarlıyordu, yargılıyordu, cezalandırıyordu. Biz de duruma göre değerlendirebilmeliyiz. İsrail yanlış yaparsa yanlışı yanlış diyebilmeliyiz. İsrail'e karşı bir milliyetçilik, İsrail'e karşı, Yahudilere karşı ırkçılık da eşit derecede yanlış, günahtır.
Filistin'in mesela işte bu senin en başından beri söylediğin gibi haksızlığa uğradığı noktalarda işte protesto hakkı olduğunu ya da bu konularda sesini dünyaya duyurup bu konularda herkesin bu haksızlığı görüp buna yönelik pozitif, olumlu adımlar atılması gerektiğini kesinlikle düşünüyor ve savunuyoruz. Yani bu noktada bunu da belki söylemek önemli olur. Bizim karşı çıktığımız şey Filistin'in kendi haklarının peşinde olması değil de bunu yanlış yollarla yapan bir örgüt mevcut orada ki bu aslında bu haklı davanın hakkaniyetine de aslında gölge düşüren bir konu. Bu Hamas'ın yaptıkları terörizm altında.
Evet, katılıyorum.